Yılmaz Özdil'in Alper Gezeravcı'yı bir de benden dinleyin diye videosu var arkadaşlar. 8-10 dakikalık bir video, tavsiye ederim. Alper Gezeravcı'nın tam 2013'ten beri Balyoz davasında, efendim Ergenekon davasında nasıl kenara çekilip üzerine bir şeyler sıçramadan bugünlere getirildiği, kardeşinin VIP pilotluğuna kadar yükselmesini, bunun geçen sene 2023'te 100. yıl için uzaya gönderilme projesinin hazırlandığı ama Suudi Arabistan'ın son anda iki turist gönderip basıp parayı oradaki kontenjanı ele geçirdiği için bu seneye kalmasını, yani bir takip edin. Hiçbir şey tesadüf değil yani bu ülkede ve 2013'ten beri bu konuları böyle planlayıp bugüne kadar getirebilmelerini takdir ettim ben. Yani yapılan iş, emek, gayret, proje takdir edeceksin tabii. Kılıçdaroğlu bir gün sonrasını göremedi. Özgür Özel hemen şimdi atladı, sahip çıktı Alper Gezeravcı'ya. Ya Alper Gezeravcı'yı filan sana yedirirler mi yani Özgür Özel? Ben de umutlanmıştım. Ya bu sıradan bir olay, sıradan bir hareket filan zannetmiştim. Abi 11 yıldır planlanan bir projeymiş. Takdir etmekten başka bir şey yok. Videoyu beğenip takip ederseniz sevinirim.